TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray, Süper Lig'in açılış haftasında Hatayspor ile oynayacağı mücadelenin hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda kaptan Fernando Muslera, bugün basına açıklamalarda bulundu. Sözlerine yeni sezon hazırlıklarına devam ettikleri yönündeki açıklamalarıyla başlayan Muslera, her şeyden önce hoş geldiniz. Yeni bir sezon. Hazırlıklarımızı yaptık ve hatta da yapmaya devam ediyoruz. Çok fazla beklenti var. Birçok amacımız var. Cumartesi önemli amaçlarımızdan birini kaybettik ama biz tekrardan başladık. Şu anda cuma günkü maç için odaklanmış bir şekilde hazırlıklarımıza devam ediyoruz, dedi. Beşiktaş maçına da değinen deneyimli kaleci, şüphesiz kötü bir sonuçtu. Tabii ki de beklemediğimiz bir sonuçtu. Beşiktaş'ın da ne kadar çalıştığını görmemiz lazımdı belki de. İyi hazırlanmışlardı. Onları da tebrik etmek gerekiyor bu konuda. Taraftar için tabii kaybedilmiş bir derbiydi. Onların da beklemediği bir sonuçtu bu fakat nasıl başladığımız değil nasıl bitirdiğimiz daha önemlidir. Son yıllarda gösterdiğimiz gibi bu sezonda kendimizi göstermeye devam edeceğiz, dedi. Beşiktaş maçının devre arasında Kerem Aktürkoğlu ile teknik ekip arasında yaşanan gerilime ilişkin iddianın kendisine sorulması üzerine Muslera, soyunma odasının içerisinde miymiş bu gazeteci ifadesini kullanırken sonrasında da, ben on üç yıldır buradayım. Soyunma odasında neler oluyor çok iyi biliyorum. Sizler ne oluyor bunları bilemezsiniz maalesef. Burada beş dakika önce neler oldu, soyunma odasında ne konuşuldu bunu da bilemezsiniz. Futbolda her zaman haberler yaratılıyor bir şekilde. Bunun normal olduğunu ve bu şekilde devam edeceğini biliyorum, açıklamalarında bulundu. Ligin yanı sıra Şampiyonlar Ligi mücadelelerine ilişkin de konuşan Galatasaray'ın kaptanı, çok şükür Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanma gibi bir şerefe layık görüldük. Bu şekilde bir şey yaşayabiliyoruz. Beşiktaş sonucundan sonra ilk odaklandığımız şey lig maçı. Hatay'a karşı, büyük bir takıma karşı mücadele edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde de ilk eşleşmemizde büyük bir takıma karşı mücadele edeceğimizi, Şampiyonlar Ligi'ne de daha önceden katılmış bir takıma karşı mücadele edeceğimizi biliyoruz ve ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz, dedi. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de transferlerine ilişkin soruya ise Fernando Muslera, mutlu oluyoruz tabii. iki bin on bir Ağustos'tan beri birçok isim geldi. Çok büyük isimler, çok büyük oyuncular geldi. Bunların her biri tabii ligin kalitesini geliştiriyor. Ligde daha büyük mücadelelerin oluşmasını sağlıyor. Geçen sene Fenerbahçe'de Galatasaray'da rekorlar kırdılar. Galatasaray'da biz kırılabilecek ne kadar rekor varsa hepsini kırdık. Ligde de bu tarz isimlerin geliyor olması, kalitenin artıyor olması mutluluk verici tabii ki de, yanıtını verdi. Bireysel durumuna ilişkin ise Muslera, motivasyonum her zaman mücadeleyle ve amaçlarla geliyor. Vücudumun pili bitmedikçe de ben mücadele etmeye devam edeceğim. Uzun bir sezon tabii, birçok şey olabilir bu sezon içerisinde. Ben yüzde yüzüm ile her zaman hazır olmak için elimden geleni yapacağım ve bütün hazırlıklarımı tamamlamaya çalışacağım, ifadelerini kullandı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.